Hemen her yerde yoğun olarak kullanılmaya başlanan elektrikli scooter için Birleşik Krallık'ta yasal düzenlemeler yapılıyor. Elektrikli scooter kullananlar ağır cezalarla karşılaşabilir. Miya Solicitors ortaklarından Avukat Sefaret Yaman'dan detayları öğreniyoruz.
Günlük hayatımızda hemen her yerde görebileceğimiz elektrikli skuterlar bu hafta gündemimizde. Miya Solicitors firması ortaklarından deneyimli avukat Sefaret Yaman yasal düzenlemelerinden bahsedecek. Aslında var mı yok mu bunu öğreneceğiz. Çünkü herhangi bir kaza durumunda ya da yapılacak bir işlemde nasıl bir kanun geçerli ya da bunun bir kanunu var mıdır, bunları öğrenelim, değil mi? Sadece bizim gündemimizde değil herhalde, İngiltere basınında da gündemde olan bir konu sanırım, değil mi Sefaret?
Evet, bu yoğunlukla gündeme gelen, zaman zaman gündeme gelen bir konu. Biliyorsunuz bu pandemiden bu yana genel olarak verilen tavsiye mümkün olduğunca toplu taşıma araçlarından uzak durmak, toplu taşıma araçlarını kullanmamak. Pandemiden bu yana toplu taşıma araçlarını kullanım miktarı yaklaşık %90 oranında düştü ve trafikteki hafifleme, trafikteki azalma %70 oranında düştü. Ve insanlar daha sağlıklı, daha güvenli bir yolculuk yöntemi olarak ya bisikletlere ya da bu elektronik scooterlara yöneldiler. Bisiklet kullanımında yaklaşık %300'lük bir artış oldu. İnsanlar artık ya yürümeye, elektronik scooter kullanmaya ya da bisiklet kullanmaya yöneldiler. Bunun getirdiği sonuçlardan bir tanesi de insanların işte işlerine gidebilmeleri için ya da günlük yaşamda işlerini devam ettirebilmeleri için, yolculuklarını yapabilmeleri için tercih ettikleri bir araç elektronik scooter oldu. Elektrikli scooter kullanabilmek için, sürebilmek için en az 16 yaşında olmanız gerekiyor. Geçici ya da sürekli bir ehliyetinizin olması gerekiyor. Ve bu scooter'ı ancak bisiklet yolunda kullanmanız gerekiyor. Bunu eğer bir şirketten özel olarak aldıysanız ya da bir internet yoluyla aldıysanız, onun sahibiyseniz eğer bunu kullanamazsınız. Bunu sürmeniz normalde yasak. Bunun sürülmesinin yasak olduğu durumlarda eğer yakalanırsanız bunun 300 poundluk bir cezası var ve 6 point'te bir cezası var. Yani ehliyetinizi kaybedebilirsiniz eğer geçici bir ehliyetiniz varsa. Bütün bu yasaklamalara ve sınırlamalara karşı yine de gördüğümüz gibi etrafta oldukça fazla bir kullanım var bunların sayılarında. Bunların artık yasallaştırılması, hatta bunlara plaka verilmesi, bunların özel sektörde de satın alınıp kullanılmasının meşru hale getirilmesi yönünde kampanyalar yürütülmekte. Hatta bazı parlamento üyeleri işte bunun özendirilmesi gerektiğini öne sürüyorlar ya da bu kampanyayı yürütenler bunun sağlıklı bir seyahat aracı olduğunu, çevre kirliliği yaratmadığını, dolayısıyla bisiklet gibi özendirilmesi gerektiğini söylüyorlar. Ama aynı zamanda bunların kullanımının bir dezavantajı da var.
Dezavantajları da şimdi bunların bir noktada şarj edilmesi gerekiyor. Şarj edilmeleri için de dizelle çalışan büyük vanlarda toplu olarak şarj ediliyorlar. Bu kampanyaya karşı ya da daha doğrusu buna karşı olan insanlar da bunların şarj edilmelerinde kullanılan bu vanların çevreye kirlilik yaratabileceğini ileri sürüyorlar ve bunların da bisikletler gibi çok fazla kullanılması durumunda bir metal yığını, bir çevre kirliliğine yol açabileceğini söylüyorlar. Ama şu anda Avrupa'nın birçok ülkesinde yolculuk için popüler bir araç bu. En az bisiklet kadar popüler olma yolunda bir araç. Ayrıca dediğim gibi insanların egzersiz yapmaları, işte çevre kirliliğine yol açmamaları, trafiği tıkatmamaları durumu da söz konusu.
Hemen burada araya girmek istiyorum aslında. Dediniz ki bisiklet yolunda kullanılması gerekiyor. Peki bisiklet yolunun dışında kullanılması bir tehlikeye yol açtığından dolayı mı yasaklanıyor acaba ya da kullanılması yasak?
Evet, özellikle siz etrafınıza baktığınız zaman kaldırımlarda özellikle bunun kullanıldığını çok görürsünüz. Bu yasak çünkü kaldırımda kullanımı hem kaldırımı kullanan insanları etkilediği için hem de kaldırımı kullanan görme engelli insanlar için bir tehlike unsuru olduğu için, bir tehlike arz ettiği için yasaklanıyor. Buna karşı yürütülen kampanyalardan ya da görüşlerden bir tanesi de şey söyleniyor, işte bunların her yere bırakılması mümkün, işte kaldırımlara bırakılıyor, yolun kenarlarına bırakılıyor. Bu da o kaldırımları, yolları kullanan insanlar için bir tehlike unsuru olmakta. Bunun dezavantajları var. Hani bu bir anlamda dikkat edilmesi gereken ya da önlem alınması gereken bir durum ama genelde parlamento bazında ya da Avrupa bazında birçok ülkenin yasallaştırdığı ve giderek daha çok popülerleşen bir yolculuk aracı.
Tekrar araya gireceğim. Şunu sormak istiyorum. Burada da herhalde yasallaşması önümüzdeki günlerde hemen olabilecek bir şey değil mi? Çünkü şu an herhalde bizi izleyip elektrikli scooter kullanan birçok vatandaşımız vardır muhakkak. Onlar için beklemeleri gereken bir tarih var mı yoksa?
Şu anki düzenlemeye göre bunu kiralayan şirketlerden sadece 12 aylığına kiralayabilirsiniz. Bunu satın alamazsınız. Bu kiraladıktan sonra kira süresinin bitiminden sonra kirayı uzatabilirsiniz. Ama bunun özel olarak edinimi, özel olarak sürülmesi hala yasak. Ama bu yasaklı duruma ne kadar müdahale ediliyor, ne kadar ceza kesiliyor ya da bunun ne kadar göz ardı ediliyor, o başka bir sorun.
Evet efendim, çok teşekkür ediyoruz. Yine önemli bilgiler verdiniz. Onun dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu elektrikli scooterların kullanımının çok dikkatli olması gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz birkaç ay önce BBC'nin çalışanlarından bir tanesi böyle bir scooterla karıştığı kazada hayatını kaybetti. Birebir kullanımlı olduğu için herhangi bir araçla ya da başka bir motorlu araçla çarpışılması durumunda çok ağır incinmelere yol açabilecek bir taşınma aracı bu. Şu uyarıda bulunmak istiyorum. Bunu kullanan kişilerin scooterları mutlaka bisiklet yolunda kullanmaları gerekiyor ve 15 mili geçmemeleri gerekiyor.
Ve yasal olarak da herhangi bir sorun yaşamamaları için bunu özel olarak satın almamaları, ancak kiracı kampanyalar aracılığıyla 12 aylığına kiralamaları gerekiyor.
Bu noktada bütün sorumluluk sanırım o firmada oluyor, değil mi?
Evet, evet,
Kiralayan firmada oluyor. Kiralayan firmanın sigortası üzerinden işlem yapılıyor.
evet. Evet ve bu yolla da bu insanların, bu scooterları süren insanların bir anlamda sayılarının kontrol edilmesi amaçlanıyor. Bunların bir anlamda kontrol altında tutulması amaçlanıyor.
Çünkü şu an halihazırda elektrikli skuterınız varsa sigorta yaptıramıyorsunuz.
Evet.
Ve suçun sizde olması durumunda sorumlu kim oluyor?
Evet, sigorta yaptıramıyorsunuz. Evet.
Kullanan oluyor haliyle ve büyük bir yükün altına girmiş oluyor aslında.
Evet. Evet. Evet.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Önümüzdeki hafta farklı bir konuyla biz yine Avukat Sefaret Yaman'la olacağız.